Melekül Mevt, yani bizim Azrail dediğimiz melek ismi ne Kur'an'da ne de hiçbir hadiste geçmez. Sahih hadiste geçmez. Hem Kur'an'da hem de sünnette Melekül Mevt geçer. Yani ölüm meleği geçer. Azrail kelimesi ise Hazreti Ömer zamanında Müslüman olduğu söylenen Kabul Ahbar ve Vehb bin Münebbih'ten İslam'a taşınmıştır. Çünkü bunlar Yahudi alimleriydi. Daha sonra Müslüman olunca o İsrail'de, İsrailiyattaki yani kendi kitaplarındaki Azrail kelimesini Melekül Mevt'in yerine Azrail'i kullandılar. Bu da hem sahabe arasında kabul görmüş hem de işte İslam alimleri tarafından Azrail diyerek benimsenmiş ve kitaplarda o şekilde de yazılır olmuştur. Bunda da her ne kadar Melekül Mevt diye söylememiz her ne kadar kitaba ve sünnete daha uygunsa da bu da olabilir ki sahih bir şey olabilir Azrail'de. Niye? Çünkü Tevrat'ta, Tevrat'ın aslı da Allah'tan gelen ilahi bir kitaptı. Dolayısıyla orada Azrail olarak geçilebilir. Zaten Cebrail, İsrafil, Mikail ve Azrail isimleri hep İbranice'dir. Cebr, Cebr'den geliyor. İlse Allah demektir İsrailce'de. Allah'ın gücü, kuvveti manasınadır Cebrail. İsrafil, bak hepsinin sonunda il var dikkat edersen. Ee, hep İsraf, İsrafil, Azrail, Mikail dikkat edersen. Dolayısıyla bunların her birisi bir şey ifade ediyor. Azrail de alıcı, can alıcı ya da Allah'ın can alıcı meleği ya da o da Allah'ın gücü, kudreti şeklinde de ifade edilmiştir.
İsrail'in sonundaki il değil mi onlar?
Aynen İsrail ve Mikail, bak hepsi.
İsrail.
İsrail de o aynı şekilde. Ee, İsrail Abdullah demektir. Normal olarak İsrail kimin ismi, lakabıydı? Yakup Aleyhisselam'ın lakabıydı.
Beni İsrail.
Allah'ın kulu demektir. Tamam, lakabı odur, Abdullah yani. Beni İsrail derken de ya ey Yakup'un oğulları demektir bu. İsrail oğulları Yakup Aleyhisselam'ın on iki oğlundan türediği için onlara Beni İsrail demişlerdir ki Abdullah'ın çocukları anlamında kullanılmıştır.